Merhabalar, e, Mehmet Gülez ismim. E, Mastercard Türkiye ve Azerbaycan Danışmanlık İş Geliştirme Lideriyim. Geçtiğimiz yıl e, ilk kez M M A'ye katılmıştık Mastercard ekibi olarak. Bu yıl da devam ediyoruz. E, Etkinliğin özellikle Türkiye'deki pazarlama dünyasında birçok yeniliğin ilk duyurulduğu, birçok e, farklı uygulamanın paylaşıldığı, çok katılımın yüksek olduğu bir etkinlik olduğu görüşündeyiz. E, Bu yıl da Mastercard ekibiyle çeşitli farklı panellerde e, destek oluyoruz sponsor olarak e, M M A Smarties organizasyonuna. E, Mastercard olarak da özellikle pazarlama dünyasının gelecekte müşterilerini daha doğru tahminleme, daha doğru izleme ve müşterilere daha doğru ürün ve servisleri sunabilmekle ilgili yenilikçi bazı çözümlerimizi ilk kez buradan duyuracağız. E, bir tanesi yapay zeka tabanlı hiperpersonalizasyon çözümümüz Dynamic Yield bu yıl Türkiye pazarına giriş yaptı. Ee, onun detaylarından bahsedeceğiz. Yine aynı şekilde e, pazarlama ekiplerinin e, ve satış ekiplerinin haylice dünyada kullandığı e, yapay zeka tabanlı e, preskriptif analitik çözümümüz Test and Learn'ün ve verilerimizin yetkinliklerinden bahsedeceğiz. E, tüm katılımcılara keyifli ve güzel bir organizasyon diliyorum.